<laughs> Ay çok hastayım ben ya. Ay ne oldu bana böyle? Ateşim var galiba. Derya Gül, Fatoş teyze, sesimi duyan yok mu ya? Nane, ne oldu sana? Hasta mı oldun sen? Neden sesin öyle çıkıyor senin? Evet Fatoş teyze, ben çok hastayım. Deminden beri bağırıyorum, kimse beni duymuyor. Derya Gül dedim, bağırdım ama Derya Gül nereye gitti? Evde yok galiba. Ya Derya Gül dışarıya çıkmıştı. Tamam dur dur. Ben bir veteriner arayayım en iyisi. Gelip seni muayene etsin, tamam mı? Bir doktoru arayalım bakalım. Bakalım benim telefonum neredeydi? Nerede? Heh, telefonum buradaymış. Dur. Arıyorum şimdi, tamam mı? Lülülülülülü. Alo doktor hanım. Nane çok hasta, gelebilir misiniz? Tamam hadi görüşürüz o zaman. Tamam Naneciğim, sen merak etme, birazdan doktor gelir, tamam mı? Bekleyelim. Aa bak kapı çaldı. Doktor geldi. Hadi gidip kapıyı açalım. Bakalım doktor gelmiş mi? Aa hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Doktor hanım geçin geçin. Nane içeride kuşumuz. Buyurun buyurun geçin doktor hanım buyurun. Bakın hasta olmuş ya. Ateşi var galiba. Yani bilemiyorum, siz doktorsunuz daha iyi bilirsiniz ama neyi var acaba kuşumuzun? Ne yapacaksınız? Malzemelerinizi mi getirdiniz? Aa, çubuk kraker mi getirdiniz? Bir muayene etseydiniz doktor hanım ya. Bu ne?
Yemek yedireceğiz ilk önce.
Yemek mi yedireceksiniz? E, yedirin bakalım da. Karnı tok ama biz ona hep yem falan veriyoruz. Aa, bu kuşun karnı açmış. Ah nane ah. Biz nasıl düşünemedik buna ya? Ama vardı içinde yemi falan var, suyu var bunun doktor hanım. Neden böyle yapıyor bu kuş? Ay çok sevdi sizin getirdiğiniz çubuk krakeri.
Evet, çok seviyorum.
Aa ben de alayım bari ya marketten falan. Değil mi?
Bunlar iyileştirmek için.
Aa ilaç mı yoksa bu ilaçlı çubuk kraker değil mi?
Evet, iyileştirmek.
Aa iğneniz de var burada. Pembe iğne çok güzel. Aa kuşa iğne yapılacak mı?
Evet.
Yapacak mısınız? Tamam. Bunu da bir kontrol edin bakalım. Kelebekli kelebekli.
Evet.
Hadi bakalım bakalım. Naneciğim iyi misin? Karnın doydu mu? Ay nasıl yapacaksınız? Ben çok korkarım. Ay. Fatoş teyze ben çok korkuyorum. Aa korkma nane korkma. Dur kaçma, gel yaklaş. Aa, kaçıyor. Ne yapacağız şimdi doktor hanım? Ne yapalım? Aa.
Kovalayın bari. Ete. Naneciğim bir rahat dur. Korkmana gerek yok. Bir dakika ya. Doktor bir muayene edecek bu kadar.
Nereden açıyor?
Ben iğneden çok korkarım. Lütfen bana iğne yapmayın. Tamam sakin ol ama her şey senin iyiliğin için.
Hadi gel bakalım ne
Ya kapısı buradan açılıyor da.
Evet.
Ama çok korkuyor kuşumuz ya. Acaba iğne yapmasanız mı? Doktor hanım.
Neyse yapmayalım.
Bence evet iğne yapmayın ya. Yazık, ben kıyamadım. Çok üzüldüm. Aa, aa, yiyecek onu da. Ay bu kuşun karnı aç bence doktor hanım. Bence bu kuşa yemek...
Biraz daha çabuk yapıyorsun.
Bence evet biraz daha çubuk kraker yedirelim ya. Ne yapıyor şimdi doktor hanım?
Bir şey yapıyor.
Ateşi falan yok değil mi? Siz şöyle bir gözlemlediniz yani gayet sağlığı yerinde değil mi? İyi mi doktor hanım?
Evet iyi. Biraz yedirebilir misin?
İyi değil mi? Tamam.
Bunlar yemek için.
A- ama yemiyor. Ne olacak şimdi? Yemiyor. Aa, naneciğim yesene. Nane. Aa, yedi yedi. Aa, yiyor valla. Bak bak yiyor yiyor. Hadi naneciğim ye. Hadi ye, iyileş bak bir an önce.
Yok ya hasta olsun biraz.
Bak çok yine hasta olma bak. Ya iğne, tamam o zaman iğne yapıyoruz. Yemiyorsan iğne yapıyoruz. Doktor hanımcığım siz buna güzel bir iğne yapın ya. Bunun aklı başına gelsin ya. Yapın siz buna bir iğne. Yaklaştırın, kapısını açın isterseniz kapısından. Aa, bunun topu da vardı.
Neredeydi?
Topu da yok ya. Nerede bunun topu ya?
Burada. Burada.
Nerede kapısı bunun? Açın.
Siz şuraya kapatın tut.
Tamam ben kapısını tutayım şöyle.
Ben yemek yapayım.
Tamam buyurun. Geliyor nane, hazır mısın? Cız. Anam.
<laughs> Gel bakayım anne.
<laughs> Ya bırakın beni, ben çok korkuyorum. Ya imdat, Derya Gül neredesin? Kurtar beni Derya Gül, bana bir şeyler yapıyorlar. Derya Gül yetiş. Neredesin ya? Aa çok korktu, bir dakika bir dakika çok korktu, biraz, biraz sakinleşsin, durun durun. Çok korktu, kıyamam ben ya. O bizim canımız kuşumuz ya. Biz onu çok seviyoruz. Tamam tamam gel hadi.
Derya Gül nerede?
Bilmiyorum, Derya Gül gezmeye gitmişti teyzeleriyle.
Havuza mı? Havuza.
Havuza gitmişti evet.
Aa, çok açık karnı
Evet ya, yesin biraz.
Evet.
İyileşti herhalde ya. Baksanıza yemesi falan da düzeldi.
Biraz daha daha yesin, bitirsin yani.
Tamam, biraz daha yesin o zaman.
Al bakalım. Kız neredesin?
Nane. Aa, ismi bu arada kuşumuzun ismi Nane.
Evet.
Naneciğim bak doktor hanım senin için geldim. Ama ben çok korkuyorum. İstemiyorum ya. İğne yapmanızı istemiyorum. Ben gayet iyiyim.
Yok yok.
Ben ben şaka yapmıştım size.
Yemezsen de yemeyiz.
Derya Gül benimle ilgilenmemişti. Derya Gül seninle ilgilenmedi mi? Aa sen de. Sabahtan beri seninle oynuyordu ya. Neden öyle diyorsun? Kız birazcık gezmeye gitti yani. Ne yapayım, o benimle ilgilenmeyince dikkat çekmeye çalışmıştım. Bakın gördünüz mü? Ötüyorum bile, sesim de çıkıyor. Lütfen bana iğne yapmayın. Tamam yapmayacağız, sakin ol. Yapalım mı? Ama çok korkuyor doktor hanım ya.
İyi yapalım gidelim.
Çok korkuyor.
Yapalım yapalım yapalım.
<laughs> İğneyi anladı bence.
Ben yapalım.
Baksanıza iğneyi anladı bence. Bak çok korkuyor doktor hanımcığım. Biz buna iğne yapmayalım da.
Evet.
Ne yapalım ki ya? Tamam, çubuk kraker yedirin siz ya. Onlarla iyileşir bence.
Dur bekleyelim. Biz de muayene değil mi?
Beni muayene edin olur aslında ya gelmişken. Ama siz veterinersiniz. Yani hayvan doktorusunuz değil mi?
Evet, biz hayvanları da iyileştiriyoruz.
Sonra insanları da mı iyileştiriyorsunuz? Hem insanları hem hayvanları da mı iyileştiriyorsunuz?
Evet, kuşumuzu besliyorum ya ben.
Aa. Aa.
Al bakalım. Ben de kendim yiyormuş bir tane. Bir de çikolata da varmış.
Çikolata mı var? Kuşa çikolata mı veriyorsunuz siz? Aa, siz nasıl veterinersiniz ya? Kuş çikolata yer mi hiç?
<laughs> Şaka yaptım.
Aa, ben de gerçek sanmıştım yani. Hiç öyle şey olur mu? Tamam herhalde. İyileştin mi anneciğim? Kendini iyi hissediyor musun? Evet evet ben çok iyiyim. Lütfen lütfen.
Azıcık da yemek ye, iğne yapmayacağım.
Tamam hadi o zaman. Bak yapmayacak, gördün mü? Hadi biraz daha ye. Hadi bakalım. Aferin sana. Tamam yiyorum işte, gördünüz mü? Bakın ısırıyorum. Tamam çok güzelmiş bunun tadı. Bana bundan alın, her gün yerim ben bundan. Tamam alırız. Bir daha şaka yapma öyle yani. Hastayım diye. Hmm. Sağ olun doktor hanımcığım. İyi ki geldiniz ya. Artık ben sizi hep ararım, tamam mı? Siz de mi yiyeceksiniz?
Evet.
Yiyebilirsiniz. Güzel mi tadı? Canınız mı istedi?
Evet.
<laughs>
Şaka yaptım, Ben de geldim.
Ne? Sen Derya Gül müsün? Hii, Derya Gül anneciğim, neden beni kandırdın ya? Tamam doktor hanımcığım, galiba iyileşti. Tamam mı?
Ama ne yaptın?
Bakın kaşıyor kendini. Hmm, bu iyileştiğinin göstergesi herhalde. Ben hasta olursa yine sizi ararım, tamam mı? Tamam oldu. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.